Selamlar herkesler, selamlar sevgili Amerikalı patriot dostları. Böyle giriş yapmayalı bu kanal olmuştu. Suyumdan da bir yudum alırken şimdi iki tane yeni görevimiz mi var? Ha, üç tane var. Naval Blockade. Ee, evet. Sahil kenarında diyor şeyimizi korumalıyız. Ee, ticaretten vergi almalıyız. Ha. İşte bu yüzden de diyor sadıkların diyor kaçakçılığını falan durdurmalıyız. Ee, birkaç tane diyor şeyi batır ya da ele geçir diyor. Kaçakçılık gemisini. Hmm. İngiliz gemilerinin koruduğu bir tane hat verdi bize. Delaware Bay bu arada. Bunu Hollanda serisinden hatırlayanlar olabilir. Bakınız e, kaç kişi izliyor bilmiyorum ama burayı e, Hollanda serisinde kolonize etmiştik şöyle şuraları. Yanlış hatırlamıyorsam ilk şurada falan başlamıştık. Newcastle dedikleri yer. Bilmiyorum yani şu an haritasını tam hatırlamıyorum ama sanki şöyleydi gibi aklımda kalmış. Belki yanlış. Şöyle şuradan bir tane vardı. Şöyle iki tane şurada, bir tane şurada, bir tane bir tane de burada vardı gibi hatırladım da neyse. Tamam. Hmm. Eğer diyor ele geçirsen daha iyi olur diyor. İki tane gemi gösteriyor. Dört tane gemi alabilirsin diyor. Muhtemelen dört tane gemiyle falan kapışacağız onda. Ee, Norfolk yanıyor diyor. Evet. <coughs> Tamam. Ee, Norfolk'a saldırıyormuş İngilizler. Evet, biz çoktan inmişiz. Norfolk'a yetişmişiz. Ee, tamam, şehrin yanmasını engellemeye çalışıyormuşuz. Bunlar çıkartma yapacaklar. Biz de şehri koruyacağız. Nantucket bu neymiş? Bu Island of Nantucket bu geçen bölüm kabul ettik ya şeyi. Anlayan anladı. Hmm. Nantucket Adası'nın balinacılarını korumayı. Ee, bin altı yüz yetmişlerden beri diyor çok kazanç sağlayan tehlikeli bir meslek falan filan. Amerikan ekonomisi için çok değerli diyor. Ama işte İngilizler bunları yakalayıp şey yapmak istiyor diyor falan filan. Kullanmak istiyor diyor. Nantucket Adası'nı koruyacakmışız. Kabul ettik. Ben kabul ettim. Bir sonraki bölüme dönüp izleyebilirsiniz.
Yani kısaca diyor ki böyle bir işler var diyor. Şimdi Naval Blockade dört gemi istiyor. Nantucket üç gemi istiyor. Nantucket'a gidebilirim. Ee, hangi gemileri alacağız Nantucket'a? Bu arada ismini değiştirdim. Arkadaşlar eğer isim koymak istiyorsanız gemilere yazmanız yeterli. Katerin. Ha, iki tane korvetimiz var. Hani fıkrateyn verecektin lan? <laughs> Allah'ım yarabbim. Hmm, sana daha iyi bir silah vermek lazım yalnız. Tamam, Armory'de Sea Service var. doksan beş kişisin. Sea Service otuz sekiz. Yani sen bir şunu al. Aynen. Ee, topçuluk yeteneğini al. Tamam, güzel. Şey düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi maksimum bir max'a gel. üç yüz. Hmm. Bunun maksimum kaç? iki yüz on. Aslında şuna veremiyoruz. <laughs> Teknolojiye gel bakalım ne? Bu neydi? Ha, şundan istiyordum aslında. Long rifle. Şunlar Marine. Ha, Light Infantry Tactics açınca kullanacağız ama. Şimdi evet, Lightweight ee, lütfen. Şunu da istiyorum. Teşekkürler. Shortland. Bayonet. Evet, belki şu an acelesi yok. Şunun da şu an acelesi yok. Bu neymiş? French Weapon Supply. Ee, çok önemli değil. Şu top veriyordu galiba ya. Aynen. dokuzlu on ikilikler takabiliyormuşuz. Şunu da researchleyeceğim. Yeterli. Teşekkürler. Şimdi. Şimdi başka bir şeye ihtiyacım yok. Aynen. Gemi ele geçirmem gerekebilir diye. Tamam. Reserve'den maksimuma çekemiyoruz. Ne kadar maksimuma yaklaştırıyorsun? Tamam. kırk kişi olsun. Önemli değil. Ee, sen de max'a ne kadar çıkıyor? Tamam. Sen de iki yüz olsun. Önemli değil. Okey okey. Gemi teknik olarak bizimkinden büyük. Neyse, önemli değil. Katerin birinci sınıf. Gene bayrak gemimiz olarak daha çok topu var. Devam edecek. Nantucket'a başlayalım o zaman. Demeden önce Vengeance'ı mı? Ordu alırım ya herhalde. Ordu aldım aynen. Hadi Deniz iyisin bak. Deniz izliyorsan iyisin. Şimdi Follow the Orders. Fight the Power. Eh, hayırlısı. Ee, play.
Kaçırın. Ortada al tamam. Aslında Old True Love'ı falan alabilirdim de. İçinde çok asker olduğu için. Gerçi hızlı kaç Old True Love'ı? beş nokta iki. nokta dokuz. Fark çok. Tamam, başlayalım abi. Şimdi bir iki tane iyi İngiliz gemisi bulursak ele geçirmeyi tercih ederim. Allah aşkına ne yapıyorlar? Evet, güzel bir soru. Eğer diyor bizim diyor şeycilerimizi avlayacaklarsa biz onları avlarız. Batır, batır kesinlikle. Ele geçirsek daha iyi de. Deniz. Ha, lan Deniz. Senin için ele geçireceğim ha bunu. Ee, on sekiz toplu. Vallahi demeyelim. Neyse, ne kadar çoğunu ele geçirebilirsek o kadar iyi tabii. Ee, iki hızla geçebilirsin. yüz on. altmış yedi, altmış yedi, on sekiz. Yalnız var ya bunlar bunları yok ederler abi. Neyse. Daha üç hızla bile geçebilirsin. Böyle ilerlersen sevinirim. Sonra rüzgarı da arkamıza aldık. Benim Deniz diye bir arkadaş var da yüzde doksan dokuz nokta dokuz bunu izlemeyecek ama e, sırf bu gemiyi senin için ele geçireceğim, haberin olsun. Eliminate the enemy fleet. Valla çok da zor gelmiyor ama Egmont. Aa, sen benim kontrolüme mi geldin? Egmont! Emirlerimi dinle Egmont. Neyse bu arada. Benim kontrolümde gibiydi. Olmamaya karar verdi. Geri geçti gene benim kontrolüme. Oğlum! Ya emirlerimi dinle. Ya emirlerimi dinle yani. Yani böyle, böyle bir mantık yok. Hızla geçelim beyler. Buna bir dakika ya. Hmm. Geminin pek bir şansı yok da. Ee, reis sen şu tarafa ilerle. Sen Ford. Sen de şuna ilerle. Ne oluyor lan? Aha, burundaki, burundaki şeyi kaybettik abi. Buraya gel ya. Şu olayın olmasına çıldırıyorum var ya her defasında. Yani düşmanın öyle bir topçu gücüne sahip olması beni çıldırtıyor.
Sonra da azalacaksın. Aynen. Ee, sen de. Ha, bunlar gemiyi de durdurdular. Siz niye durdurdunuz lan gemiyi? Atışından dolayı. Deniz dedi ki e, izleyen arkadaş ne demek açı doğru değil. Ha, ha yakaladın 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 yakaladın. Çok güzel çok güzel çok güzel. Yakaladın yakaladın. Yakaladın. Hayır, kurtulmadı. Hayır. Hah, Katerin botları bordalıyor dedi. Bir dur bakayım. Deniz. Lan! Oş, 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 oş. Deniz has surrendered. Tamam. Ee, Katerin'den tutacağız. Tamam. Su almasını durdurman lazım. Kes. Ha tamam. Durdurdular abi su almasını. Çok güzel. Deniz, bu gemi senin için abi, haberin olsun. Eğer bir gün izleyecek olursan videolara ki pek konuda güvenlim olmadığını <laughs> belirtmek istiyorum. Adam uykunu mu getiriyorsun dedi bana ya. Uykumu getiriyorsun dedi. Birader öyle de denmez yani. Uykumu getiriyorsun dedi. Yok sen ne ilerle abi. Sende daha bir şey var. Beyler rica ediyorum bak. Mal mal iş yapmayın. Biraz mal mal iş yapıyor gibi bir haliniz var. Hadi bordalayabildiğin kadar zaman bordala. Açıyı da tutturdun. Tutturdun abi açıyı. Boş yapma, açı da tutuyor. Evet. At. At, at, at. Yakaladın, yakaladın, yakaladın. Çok güzel. Güzel. Ee, devam. Evet, Katerin sen de. Bitirdin mi bordalamayı? Minimum adamı bırak, kes. Devam et. Devam et. Abi sıkıcı oluyor, hiç savaşmıyorum dedi. Yani kanka şimdi hani bak gözünü seveyim. Şunu batırmaya uğraşsam değmez. Anlatabiliyor muyum? Harbiden değmez. Bir de Amerikan kampanyasının biraz olayı ama manevra yapayım, manevra geçireyim olduğu için. Gerçi Sibir'i daha önce Sibir'i var mıydı? Ne var? Neyse Sibir'i falan şey yapacağım. Şöyle.
Amiralliğe vereceğim direkt. Deniz'i takacağım. Niye takacağım? Orduya katacağım yani. Takacağım ne? Takımı bu donanmaya takıyorsun diye sorarlar adamı. Neyse onu donanmaya alacağım. Bu yüzden hayırlısı. Ee, çünkü dediğim gibi Deniz. Umarım onu bir gün izlersin. Yani gece vakti işin gücün de yok aslında, izlemekten başka ne yapacağım zaten de. Ee, reis sen şöyle bir dön. Hı, şimdi yakalarız onu. O bana doğru da dönmeye başladı. Ha, Crew şok yedi. Hehehe. Aa, Duran çek. Tamam, bitir abi. Yine hızlı bir görev. Leon Civil, Cruiser, Deniz. U S S Deniz'e geçirip. Okidoki. Neyle geçirmişiz bunun dışında? yüz yirmi altı Sea Service. Ey, okidoki. Okidoki. Dedik abi. Şimdi. Horatio Nelson. Horatio. Ay. Repair'la. Bunda repair'la olmuş. Para değil zaten. <laughs> Bir. Yine değmez. Değmesin ellerimiz. Bak Deniz. Normalde almam da. Ben bunu amiralliğe yolla, tamam mı? Cruiser. Hiç, hiç gerek yok. Yolla abi amiralliğe. Lion. Yolla amiralliğe. Sibil. Amiralliğe yolla. U S S Deniz. Hehe. Altı Pounder. Pekito. Hadi sana teğmen verdik mi? Vallahi vermedik çünkü bu adam daha iyi. Hmm. Tamam, Sea Service aslında Sea Service kılıçlı mılıçlı bir Sea Service vermeyi tercih ederdim ama elimizde yok, o yüzden normal Sea Service verdik. Yanına da birader şu elemanı verdik. Tamam. Keşke şunun tabi ismini değiştirebilsek. Yapmışlar, koymamışlar da.
Şimdi gemi Porcupine Class Corvette gerek yok ki. Kaç dakika oldu abi bu? Nantucket. Aynen, özel savaş olduğu için reputation vardı sadece. Bir, orada ne kadar para kaybediyoruz turluk? beş tamam. Biraz çok. Kaç dakika olmuş? Abi on beş dakikalık video olmuş ama <clears throat> ee, bitireceğim. Bu kadar olsun. Ne fark eder ki? Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölüm görüşürüz.